Sevgili kardeşlerim, sevgili İstanbullular, sizlere şöyle bir teşekkür konuşması yapmak üzere huzurlarınızdayım. Zira asıl konuşmamı Ankara'da, genel merkezimizde yapacağım. Öyle zannediyorum ki dokuz buçuk on gibi Ankara'da konuşmamı yapacağım. Ve burada süratle havaalanına geçip Ankara'ya intikal etmemiz lazım. Ve Ankara'da da gidene kadar zaten temennimiz o ki yüzde yüz sandıklar açılmış olsun ve neticeyi de buna göre inşallah almış olalım. Şu anda henüz maçın daha uzatma dakikalarını oynuyoruz. Daha henüz bitmiş değil. İnşallah hakem son düdüğü tabii ki Y S K kararıyla açıklayacak ama tribünler de bir şeyin kararını verir. Ve milletimiz malum beş Temmuz'da çıktığımız yolculukta bugün sandıklarda iradesini ortaya koydu. Şu anda da yüzde doksan yedi gibi sandıkların neticesini almış vaziyetteyiz. Yüzde yüz olarak neticeyi aldığımız anda o zaman milletimizle inşallah genel merkezimizin balkonundan seslenerek kucaklaşacağız. Ben dualarınızı bekliyorum. Maltepe'de söylediğim gibi hakkınızı helal edin diyorum. Biz de bu can bu tende oldukça inşallah bu yolda milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Vatanımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Daha ileri bir demokrasi, onun standartlarını ülkemizde egemen kılmak için mücadelemizi sürdüreceğiz. Çözüm sürecini ülkemizde egemen kılmak için gayretle koşturacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Tüm emeği geçen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Gencinden, kadın kollarından, kadınlarımızdan, tüm beyefendi kardeşlerime kadar hepsine teşekkür ediyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Sağ olun.
Ezine.